Özledim seni Scary Teacher hocam. Geldim artık, bitecek bu zaman. Yoruldum abone ol demekten. Lütfen ama lütfen ol be abone adam. Herkese selam dostlar. Scary Teacher videosundan hepinize selamlar. Uzun zamandır Scary Teacher oynayamadık tabii ki. Güncelleme gelmemişti ve Halloween'la birlikte yeni güncelleme geldi ve her yer balkabağı, yarasa, mor renk, vampir, bir sürü şey gelmiş dostlar.
Victor, so good to see you. It's been a while. Competition? Nearly ready.
Hemen hızlı bir şekilde tabii hem bölümümüzü geçeceğiz hem de sizlere bu yeni gelen güncelleme ile birlikte özellikleri tanıtacağım.
Transylvania in 1520, I believe.
Bak, görüyor musun bak.
Now.
Ya sen yarasadan, Drakula'dan, vampirden elinden nasıl yüzüğünü çalarsın hocam? Ne hallere düştün ya? Bak yapma böyle şeyler. Her yere bal kabağı, ışıklı bal kabağı koymuş ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok resmen ya. Şimdi dostlar, Scary Teacher'ın yapımcıları bu bölümde bir sürü değil de birçok yapmış olduğu karakterleri, oyunları bu bölümün içerisine sığdırmış. Scary Child, Butcher, efendime söyleyeyim vampir, sevgilisi falan filan hepsini buraya yığmış abi. Doldurmuş.
Tamam.
Bu yüzden bu bölüm özel bir bölüm.
İnandım tamam.
Zevkle ve şehvet ile geçiyor. Tabii ki de biz de keyif alarak bu bölümü geçmeye çalışacağız. Sizlere de nasıl geçmeniz gerektiğini göstereceğiz. Şimdi buradaki kırmızı alınmıyor tabii ki. Onu oraya böyle süs gibi koymuşlar sanki. Ya da ben de bak da bilmiyorum. Bak abi her yerde yarasalar, mor renkler, efendime söyleyeyim turuncular.
Bitmediniz amına.
Şuradan kırmızı anahtarımızı bir alalım arkadaşlar. Evet, kırmızı anahtar bizim için tabii ki önemli. Çünkü kırmızı anahtarla kasaları açacak. Şuna bak, insan buraya bir tane kırmızı anahtar koy. Oo, Dracula ile hocam yan yana, sevgiler, sevgi saygılar hocam. Evet, şimdi şuralarda kırmızı anahtar var mı? Arıyorum. Arıyorum ama bulamıyorum. Gerçekten bulamadığım için de çok üzgünüm. Evet, buraya girdik. Var mı kırmızı anahtar? Hocam dilenci değilim ama bir kırmızı anahtarını alırım be. Yok mu? Peki. Eyvallah. Eyvallah. Peki. Tamam, öyle olsun. Mutfağa bakalım dostlar. Tabii bu arada Scary Teacher hocam evi gezip görmemiz için de çok fazla girmiyor içeriye dostlar. Onu da söyleyeyim. Baksana dışarıda avel avel geziyor yani. Normalde olacak peşimizde gezerdi, ensemizde hissederdik nefesini. Evet. O yüzden Scary hocam dışarıda usul usul takılıyor derken bir tane daha kırmızı anahtarımızı bulduk. Evet. Aha! İki tane yarasa. Oğlum yarasa diyorum ya. İki tane iskelet. Ne yapıyorsunuz? Okuyun, geliştirin kendinizi arkadaşlar. Bu arada boş vakitlerinizde bol bol kitap okuyun. Benden size söylemesi. Çok fazla video izlemeyin. Şimdi bak. Burada ayin var ama ayin yapanlar yok hocam. Mumlar kendi başına <laughs> coşmuş. Gitmişler ayin yapmışlar. Ya bunu alsam hocanın kafaya fırlatır mıyım? Neyse almayalım, boşver. Hocamıza bu güzel günde bir kötü sürpriz yapmayalım.
Bak oraya asılı bir iskelet daha var. Bir tane de orada var. Her yerde iskeletler var ya. Bal kabakları, örümcek ağları. Oba hadi bakayım. Şimdi gir bakalım şuralara. Oo hocam hocam. Hocam her yerlerde hayalet Casper'lar var hocam. Oldlar bilir. Oldların gözü yaşlı, eskiler bilir arkadaşlar. Casper çok severek izlediğimiz bir çizgi film idi. Şimdi şuraya bir dalalım abi. Bak işte bu. Sandıkları bulduk abi. Yeşili de oraya koymuş. Ulan insan oraya bir tane kırmızı anahtar kor be. Bak görüyor musun? Kollar kesilmiş, yüzükler burada abi. Kolları kesmişler, yüzükleri buraya koymuşlar. Tabii bizim bu yüzüklerin içindeki özellikleri görebilmemiz için bir adet büyütece ihtiyaç var. Bir adet büyütece ihtiyaç olduğu için de hemen gidip büyüteç bulacağız abi. Oho, bak Butcher'ın odasına gelmişiz ya. Bu ne ya? Buraya etleri asmışlar. İnşallah insan eti değildir bu. Hocam tehlikeli işler var burada. Buralar çok sağlıklı değil. Aynı zamanda Butcher'ın resmi de burada. Bak gördün mü? Tipe bak ya. Bunun oyunu da var abi. Ben hiç oynamadım ama var yani. Olduğunu biliyorum. Bu ne yapıyor ya? Sen ne yapıyorsun ya? Bir oraya giriyorsun, bir buraya çıkıyorsun. Ben seni çözemedim. Ne içirdiniz lan bu Casper'a, bu hayalete? Aha bak bak, bu da keyfi yerinde abi. Manzaraya karşı oturmuş keyif yapıyor. Oğlum iskelet, sen iskeletliğini bil ya. Oo bunlar abi, bunlar burada farklı farklı şeyler yapıyor. Ben şuradan sıyrılıp gideyim ya. Bunlara çok karışmayayım. Baksana ya, elleri kaldırmışlar. Aha burada bir yarasa topluluğu var abi. Aha Drakula'yı bulduk arkadaşlar. Drakula'nın parmağında da yüzüğü var. Ver bakalım şu parmağındaki yüzüğü sen bize Drakula efendi. Evet alnım kaşındı. Tamam. Drakula kardeş. Hadi bakayım. Şimdi ben şu büyüteci bir bulsam çok tatlı olacak ya. Çok muko olacak. Muko. Ver bakayım şu büyüteci de bana. Tamam. Abi büyüteci de aldık. Bak bir kırmızı anahtar daha bulduk burada. Güzel oldu, güzel. Şimdi hemen sandıkların olduğu yere gideceğiz dostlar. O mavi ışık neydi? Onun için merak ettiğim için o tarafa doğru bastım. Hop aşağı düştük. Hocam da bu arada eve girmiş. Aşağıda merdivenlerin altında. Evet şimdi hemen bir türlü varamadık. Ev kocaman olduğu için arkadaşlar zorluk çekiyoruz. Bak normalde burada bir kapı vardı. Tamam, o kapıyı bu bölüm için özel olarak kapatmışlar. Aha işte bu. Şimdi büyüteçte bakalım abi. Bak şimdi büyükten küçüğe dönüşür diyor, tamam mı? Bak büyükten küçüğe dönüşüyor bu arkamdaki. Bu peki. Peki bu? Bak bu da küçükten büyüğe dönüşür diyor, tamam mı?
Şu an ikisi birbirinden farklı. Bu da büyükten küçüğe dönüşür diye bir işaret var. Yani şu sağ taraftaki farklı olduğu için bu yüzüğü onunla değiştireceğiz dostlar. Bu yüzüğü onunla değiştireceğiz. Tekrar bak gösteriyorum. Bak küçükten büyüğe diyor. Biz küçükten büyüğe olanı alacağız. Şimdi hemen yüzüğü bununla değiştirelim abi. Tamam mı? Ondan sonra görevimiz de aşağı yukarı burada bitmiş olsun. Ver şimdi bunu. Hop. Tamam. Bunu değiştirdik abi. Şimdi ta topuk yapacağız. Hocamızın görev mealine gelmesini bekleyeceğiz. Tabii bu arada bize birazcık etrafı gezelim bakalım ne var ne yokmuş. What? Hocam geliyor yavaş yavaş. Hocam, hocam. Yavaş yavaş gelsin hocam. Ben de evi gezeyim bu arada. Hoca nereye gidiyorsun? Yanlış yere gittin hoca. Sakın oyun bug'a girme bak. Sakın. Lütfen. Rica ediyorum. Yapma. Arkadaşlar oyun bug'a girdi o anda. Ben de son kalan kısmı tekrar çekmek istedim sizler için. Tabii sonu eğlenceli olduğunu bildiğim için görmek istiyorum ve sizlere de göstermek istiyorum. Hocamız birazdan neler gelecek başına neler. O yüzden heyecanlı bir şekilde bekleyelim abi. Bak. Yavaş yavaş gidiyor yerine hocam. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada Scary Robber videolarını izlemek isterseniz açıklamalar kısmında da bırakacağım. Aynı zamanda farklı farklı oyunlar var kanalımızda, girip bakabilirsiniz. Şimdi bak hocam geldi sandığının başına. Aa, taktı parmağını da bak bak bak. Hocam ne oldu ya? Oo, ufacık tefecik oldum. Bak görüyor musun karı çıltı bak bak. Bütün karakterler burada arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Gerçekten yapımcının eline koluna sağlık. Videoyu da çektik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.